Evet. Şu gördüğünüz Torosların taş kekiği dediğimiz dünyanın en güzel kekiklerinden bir tanesi.
Kaya keki olmasın?
Aynı şey.
Tamam.
Fark etmez.
Tamam.
Bir makale okumuştum. Bir araştırmacı profesörün makalesinde dünyanın en güzel 100 çeşit, dünyada 100 çeşit kekik olduğunu ve Türkiye'de bu kekiklerin en güzelinin Akseki bölgesinde Toros Dağları'nda olduğunu söylemişti. O aklıma kalmıştı. Ona istinaden bu bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Kaya kekiği dediğimiz, yani birçok özelliği olan, işte internette Google'a yazdığınız zaman kaya kekiği faydalar diye rahatlıkla ulaşabileceğiniz kekik bu. Daha yeni yeni oluşmaya başlamış. Bu daha büyüyecek. Ağustos ayına doğru veya Temmuz'un sonunda çiçek açıp daha böyle olgun bir hale gelince toplanıp satılıyor. Rabbimizin verdiği nimetlerden bir tanesi. Bir sürü şifası var. Yüzyıllardan beri namı değer işte kekik kokusu diye böyle güzel kokusuyla ün salmış ve birçok faydası olan, özelliği olan bir bitkiyi size tanıtmış oldum. Hepinize Toroslardan, Torosların en güzel mekanları olan yaylalarına selamlar.